Arkadaşlar bugün şu kartlardan bir tane açtım. İçinden bir sürü şey geldi. Şimdi size hepsini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar artık Shelly değil Gray ile oynayabiliyorum. Başka nerede o? Rosa ile oynayabiliyorum.
Time to take care of the weeds.
Bir de Bibi ile oynayabiliyorum. Şimdilik aşamalı da Bibi ile oynayacağım. Bunları da bekleyeceğim. Bibi oynayacağım. Bibi ile oynayacağım ve kazanacak mıyım yoksa kazanamayacak mıyım bakalım. Hadi bakalım. Yalvarırım. Sana yalvarırım.
Mr. Bat wants to play.
Kalkan değil mi? Ne kalkan bir şey. Yalvarırım. Sana yalvarırım. Korkak seni. Yalvarırım. Sana yalvarırım.
Hey, show some respect.
Aa, hayır ya. Oğlum bir anda geldi karşıma. Ödüm koptu ya. Ben ölüyordum. Çok korktum. Ay kalp yerimden oynadı. Kalbim yerindeyken kalbim bir anda başka bir yere gitti. O kadar korktum. Ay var ya. Hasar daha iyi. Aynen, hasar daha iyi. Aa, oğlum bu nasıl bir hemen 2 saniyede şey olmuş. Yalvarırım sana yalvarırım. Sana yalvarırım sana. Aa, öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Kaçın. Tamam. Kara fırtına. Çekil lan. Yürü ulan. Aa, öleceğim, öleceğim. Yeter ya. Allah Allah. Rosa'ya deneyelim bakalım ne. Rosa nasıl fikir? Rosa neredesin? Rosa. Burada.
Flower power to the metal.
Girdik direkt hemen. Ay yeter.
Var ya. Şu an yatarak video çekiyorum. O kadar yoruldum. Uyuyacağım.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Yok be. Ben süper olmuyor. Hello. Gel lan Power Pop var. Ben buradayım. He he. Wow.
Ready for composting.
Hemen şunları alalım. Yalvarırım. Sana yalvarırım. Hello, hello, hello.
You're having a laugh.
Şu olmaz. Doğar. Benim için var mı? Yok. Oh, Fang. Gelişko bakalım hadi.
You're having a laugh.
Lan o aksesuar ne arasında geldi? Hayır. Aa, tekrar öldürdüm lan. Tekrar çok da gerek yok şimdi. Yalvar, ben niye bunu açtım? Yalvarırım sana, yalvarırım. Yalvarırım sana, yalvarırım. Hadi hadi. Üçüncüyüm, dördüncüyüm, üçüncüyüm. Neyse. Üçüncüyüm. Oh, geçtim. Rosa iyi oluyormuş lan. Yalvarırım sana, yalvarırım. Bir dakika. Gabila. Oha lan. Kadar güzel mi? Tek ben. <laughs> Oğlum bir Edgar çıksa var ya. O kadar iyi. Yalvarırım. Sana yalvarırım. Bak ben bunları açtım. Şimdi Colt'ta sıra. Hayır ya, en sonlarda şey geliyormuş. Oha, daha neler neler var. Benim gücüm şu an şey, buna Lumi'ye kadar yetiyor. Ya bunlar. Edgar oğlum, Rosa niye böyle? Rosa çok şey. Şöyle bakayım. Şeyi alayım. Bibi nerede? Gray alayım mı? Bakalım. Tamam, hala şey böyle. Colt değil bu. Ay dedim. Şimdi yok. Tamam. Ne oluyor? Rosa ile tur başladı mı? Yani hep Rosa ile mi oynayacağız? He, Rosa ile kazandığım için hep Rosa ile oynamak zorundayım. Rosa neredesin? Rosa neredesin? Rosa yok.
Hello, hello, hello.
Rosa.
Time to take care of the weeds.
Bunda şey çok iyi. Ay başım döndü bundan. Bir saattir başım ağrıyor. Ay, Var ya, 2 saattir Brawl oynuyorum, başım ağrıdı.
Time to take care of the weeds.
Yalvarırım sana yalvar. Yes, süper sardım %100. Çekilin lan. Benim indirmem. Yalvarırım sana yalvarırım. Hem sen kime hayırdır sen?
Leave me alone.
Sen? Yalvarırım sana yalvarırım. Valla ben ortada böyle geçeceğim. Alsam ya. Özel gücüm de var. Allah şöyle. Uğraşacağım ne yapayım. Aa, bir sonraki aşamam seni bekledi. Yani 4 ve 4 şey. Özel gücü var, hayır.
You grow, girl.
Özel gücü var. Ay doktor var. Hayır. Çok şurada var.
Oh, bother.
Yalvarırım sana yalvarırım. Aa, öleceğim. Aa, neyse ama üçüncü olduk. Üçüncüyüz. Haha iyi.
I rose to the occasion.
İkidir üçüncü oluyoruz lan bu ne? Eksi 2 niye veriyor? Alaşağı sayısı. Alaşağı mı? Alaşağı sayısı artı 4. Ya oğlum ben ne anladım bu işten? Bakalım istiyorum da. Enderleri istemiyorum. Enderleri seven mi var zaten oğlum? Oo, tamam alırız ama sonra. Cebimde sakız var herhalde. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Üç kere gelmez oldum. Uçamadım anne. Savaşçılıklar koşturdum. Kalbini harcaman herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. İlkbaharda dökülen yapraklı sonbaharda geri geldim ben. Ayırmasına selam olsun gökkuşağında bir rengim ben.
Time to take care of the weeds.
Süper dolum açtım arkadaşlar.
Kim konuşuyorsun?
Video.
Hı.
Hadi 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 hadi. Allah Allah. Allah aşkına. Allah. Yalvarırım sana orada ölürüm ben.
Leave me alone.
Görsene özel gücümü kullanmadım. Ha, burada iyiyim. Ha, burada olur siz böyle kavgaya devam. Ben yokmuşum gibi falan.
Aa! Alaşağı, alaşağı, alaşağı. En başa geldim. Hayır. En baş. Lütfen. Hayır ya. Hayır. Olamaz. Hayır. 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 Oğlum bende bu var. Bende bu var. Hawkins avı. Frank var bende. Bir arıyor telefonu. Şey arıyor. Açamadım yok be. Şu anda kalsın. Brawl Stars çok iyi oyun değil mi? Bir reklam var. <laughs> Şaka. Hemen başlayalım. İnşallah kazanırız. Edgar'ın yanında doğmak da bir kötü şans yani.
Rosa is my name, Botany.
Mogit my game. Lan ne oluyor oğlum? Hasar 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 hasar. Gökçe bırak beni. Tamam abi. Bırakın beni, bırakın. Abicim beni bir sal. Anladın mı? Allah. Oha, Edgar öldürdü lan. Mogis Magis. O iki tanesi benim ulan. Aa, ölmedim. Ölmedim. Yeah. Tamam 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 tamam. Tamam. Şunu da kalayım şimdi. Allah belanı ya. Kalamıyorum. Çünkü zehir yedim. Orada da adam var. Ama yapacak çok bir şey yok. Mogis Mage. Hadi bakalım. Birazcık şurada. Ultim de olsun. Ultim de olmuyor. Disco Taylan. Ultim de olmuyor.
Botany for the win.
Mogni Mogini. Oğlum ne yapıyorsun? Oraya gideceğim ben. Her yerde şey.
I rose to the occasion.
Gel lan. O zehirlerde boğacağım lan seni. Gel lan. Gelemiyor mu? Korkak tavuk ha? Gelsene lan.
Leave me alone.
Gel lan birinciyim lan. Hadi bakalım. Taktiğim çok iyi. Ama nasıl bir taktik yaptığımı bilmiyorum. Ne yaptım ki ben? Uy, çok arttık. Tamam, devam böyle devam. Ne aga be. Oğlum ben şeyleri bilmiyorum, onu almam gerek. Ama iyi ki de alıyoruz. Şu kameraya basınca bir şey olmuyor değil mi? İnşallah bir şey olmuyordur. İnşallah bir şey oluyordur da sizinle beraber görmüş oluruz. Kapıya basınca bir şey olmuyor. Yok, hiçbir şey olmuyor. Aa, burada kim varmış? Bu kim? Şimdi koşuyor. Hayatımda ilk defa görüyorum. Hayatımda gerçekten ilk defa gördüm. Umut! Umut! Rumi niye o seviye yaptığımı bilmiyorum ama neyse. Hadi bir tane şunlardan hatta. Hadi bir tane açalım şunlardan. Çok merak ettim. Hiç hepsini unutmuş mesela. Oo, Griff'le oynayabileceğiz. Okey. Ama tek bir tane kartta, evet. Bir tane kartta. Kostüm şansı varmış bak bunda. Yalvarırım. Sana yalvarırım.
Open for business.
Open door business. Of, Rosa'yla başladım. Neredesin?
Tempest Florale. Rosa is my name, botany's my game.
Seçtim, başlıyoruz. Haydi bismillah. Haydi kanka. Uykum geldi.
Rosa is my name, botany's my game.
Mog is my name. Hayır hayır. Hayır ya, %100 süper şarj olurdu. Ne güzeldi. Şunu al şunu. Saf. Şurada. O benim.
Yok, kiss my gay. Ne olur öldürme Rosa. Arkadaşlık ama. Ama arkadaşlık kaçıncı oldum? Tamam, dördüncüyüz. Şey olmaz. Dördüncüyüz. Yeah. Hadi hadi hepsini açalım hadi. Not it dirty, not it dirty. Hadi devam. Sanmak yok, bıkmak yok. Hadi bakalım. Dostum. Oğlum bu niye bu kadar? Hadi bakalım. Ben ikinci olacağım bak bu sefer. Hadi.
Rosa is my name, botany's my game.
Hızlı olalım. 20 daha hızlı. Hadi. Ne olur ne olur bırak beni ne olur. O kadar geldim ne olur hareket etmedin. Hareket etmedi. Hareket etmedi. Hareket etmedi. Hareket etmedi. Hareket etmedi. Hareket etmedi. Hareket.
Rosa is my name, botany's my game.
Bu sefer sadece saklama taktiği. He. Yok yemeyeceğim.
İstemedim bir tane.
Yok istemem. Of kaçtır şey 17 dakika oldu. 30 dakika sürer. 30 dakika yapalım.
Blimey neck!
Hayır. Yürü lan yürü lan. Çık mısın nesin yürü höst lan. Cumhuriyete bak sen ya. Yani bombasını attı ya.
Ben olsam ben size bir şey derim.
Birazdan derse başlayacağız o yüzden. Yeah! Artık bir sonraki aşamaya geçebiliyoruz. Hemen burada saklama. Ha ha ha. Ben daha başlıyorum. Ha ha ha. Ben burada saklanıyorum. Ha ha ha. Ne kadar komik bir insan ya. Bana ne, umurumda değil. Aa, Burada saklanalım. Hadi gel. Kazandım. Birinci oldum.
You go, girl.
Taktik artık bu. Ne kadar yaptık? Daha 10 olmuş. Hadi be. Hadi son, hadi. Son maçınız olsun. Yarın bir tane daha çekeceğim. Belki bugün bir part 2 çekeceğim. Bugün part 2'sini çekeceğim çünkü ne yapacağız?
Rosa is my name, Botany's my game.
Çünkü lan ne yapacağız? Çünkü bu çok zaman aldı. Bir 20 dakika oldu şimdiye kadar. O yüzden ben ne olur bırak beni, bırak abi, beni bir sal.
You're having a laugh.
Beni bir salın. Sal beni. Ya Allah! Pardon, çok pardon. Ya of. Ya hep 2 senedir beni bak senin ben. Var ya bak, ben buna çok sinir oldum. Ben buna çok sinir oldum. Çok sinir oldum. Allah ya Rabbim ya Resulallah. Beni niye öldürüyorsunuz?
Pedals to the metal.
Hadi ya. Allah, kalbim var ya. Döveceğim ben bunların hepsini. Gelin lan.
Bloomin' heck!
Gelin ha. Döveceğim, sonra dövdü olacak. Dövemiyorum da ki.
Leave me alone.
Kim? Döverim ben seni.
You grow, girl.
Aldanırım. Sana yalvarırım. Gelsene lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Pırı hayır ya. Yenildim net. Ya özel gücümü açmıştım. Ve hızları hep mi arttı? Ay yenilmiş sayıldım. Hayır. Of. Grif'le deneyelim bir kere. Bir kere Grif nasıl olur sence?
5% discount on selected items.
Grif'i çok merak ettim. Sonra Grif'le deneyeceğim. Videoyu bitireceğim. Oğlum bence L harfiyle bir karakter gelecek. Ya da şimdi o yeni bir tane karakter gelmişti ya, o gelecek net. Çünkü bak o şeylerde de
You buy.
You buy. Aha Daha hızlı yapar. Gel lan. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan.
That's coming out of your paycheck.
Senin de ben ta. Oğlum bu Piper nasıl vuruyor o kadar uzaktan ya? Aldım. Oha lan ne ara? What the hell? Senin yanına yaklaşayım yaklaşayım.
Everything is fine.
Bak şimdi bak. Gel lan korkak tavuk.
Money, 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 money.
Ya. Mane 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 diyor ya. Allah belanı versin. Neyse bomba attık. Umurumda değil. Aa.
Cash is king.
Üçüncüyüz. Üçüncülük bizimdir. Üçüncülük bizimdir. Şimdi birinciliği hak ediyoruz. Ama üçüncülük de olur. Oy hepsi tamamlandı. Oy. Bunları Part 2'de açacağız. Görevlere bakalım. Aldanırım sana aldanırım. Aldanırım ne ya? Aldanırım sana aldanırım. Öyle. Şu görevi değiştireceğim. Pardon. 49 yapmışım şunu. Ondan sonra gitmişim bir tane Neyse. Bak şu hasarı yapacağım. Hadi bakalım. Bir daha oynayalım. Sonra yenilirsek Grey'le. Yenilmezsek devam. Griff'le. Sonra tekrar devam. Sonra tekrar ve kazanıyoruz zaten. Hani yeni oyuncu. Aldanırım sana aldanırım.
Open for business.
Business. Ha, saldırı hasarı. Okey. Alex get. Get lala.
Just take it up with my accountant.
Aa! Yeah! Tamam, başarıya yakalandık zaten. Çok da umurumda değil artık. Artık bu kadar dayanacağız, dayanabildiğimiz kadar. Dayanabildiğimiz kadar ve dayanabileceğimiz kadar.
Aldanırım. Aldanırım.
Everything is fine.
Hadi birinci mi olsam Allah senden. Ay! Aldım, hayır ya. Ama ikinci olduk. Okey. Okey. Yeah. Okey. Hadi üçüncü tur. Bu sefer birinci olacağım, sonra sıfırıncı oluyor. Hayır. Hadi bir tanecik şunu. Hep ben bunlardan. Alamıyor mu? Oğlum döverim bak sizi. Açsam açmayacağım. Ha. Niye birazcık daha gerek. Aldanırım. Sana aldanırım. Bak şurada L ışığı yanıyor şu sarıda. Gösteremiyorum. Elim. Hadi ya.
Only the best deals.
Güç. Bir güç puanı basıyorum. O da sarıda. Tamam. Aldanırım. Ben sana aldanırım. Çekil ne olur. Ne olur ben ölürüm sana. Hayır gidin. Beni peşliyorsunuz. Okey.
Everything is fine.
Ya oradan oraya nasıl bırak? Aldanırım sana, aldan. Of. Tamam, video burada bitsin. Görüşürüz arkadaşlar. Part 2'sinde ya bugün ya da bugün birazcık ödevlerimi başlayacağım. Sonra part 2'sini çekerim ya da yarın çekerim. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, bir de kaydetmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kaydetme var mı onu da bilmiyorum ama sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Oğlum ben ne yapıyorum öyle?